Çubuklu'ya can veren içindeki ruhtur. Çubuklumuza emeklerine teşekkürlerimizle.
Ben hayatımın büyük bir bölümünü bu camianın tribünlerden gelen bir evladı olarak futbolculuk hayatımda da, antrenörlük hayatımda da hiçbir şey düşünmeden bu camiaya gönül veren, kalpten, yürekten inanarak, severek, isteyerek her şeyimi vermeye hazır bir insanım.
Soğuk bir Ocak günü Fenerbahçe'nin kara kışında üzüntüsü hüznünü, hüznü hırsını beslemiş bir camiaya, kendine inanmayan, herkes cephe almış ve yalnız kalmış bir takıma Fenerbahçe ne görev verirse bana emirdir diyerek geldin. Henüz hiçbir şey konuşmadan soluğu Samandıra'da aldın. Belki günlerce, haftalarca dışarı adım atmadın. Soğuk bir Ocak günü, Fenerbahçe'nin kara kışında, Fenerbahçe'yi sevgiyle sahiplendin, inançla ayağa kaldırdın. Çubuklu'ya can verenin içindeki ruh olduğunu takımına öğrettin. Milyonlarca Fenerbahçeli'ye Fenerbahçe yalnız bırakılmaz dedirttin. Yüzümüzü bahara çevirdin. Ruhumuzu güneşe döndürdün. Sen bu formayı sırtında taşıdığın on yıl boyunca, Fenerbahçe çatısı altında farklı görevler aldığın yıllar boyunca, iki bin on dört on beşte takımımızın canına kastedildiği o kara sezonda ve bir kış gününde, zorlu günlerimizde sormadan, düşünmeden yine yanımızdaydın. Bu kulüp ve milyonlarca taraftarı seni ve emeklerini her zaman saygıyla sahiplenecek. Bu büyük camia bil ki her zaman senin yanında olacak. Duruşunla, insanlığınla, işine ve rakiplerine saygınla, Fenerbahçe sevginle her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Biliyoruz, çok önemli şeyler başaracaksın ve biz senin başarınla gurur duyacağız. Yolun açık olsun Fenerbahçe'nin çocuğu İsmail Kartal.